Murat abi ne haber?
İyilik sen sağ olun. Ne yapıyorsun?
Geziyorum.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
He ya.
İyi. Hayırlı olsun bakalım.
Var mı bir şey?
Bizim yok bir şey, kımıldama yok.
Ciddi mi?
Vallahi.
Aa.
Sen bir daha hatırlatın.
Dur ben yoklarım.
İyi.
Sırrıpaşa Caddesi deyiz. Eskiden bu binanın olduğu yerde ne vardı? Özel idarenin matbaası vardı. Şurada. Evet. Şu babalara hep eskiden beri sıcak bakmıyorum ama bu babalar demek iki işe yarıyor. Ya medeniyet var ya da çarpıcılık var. Şimdi baksanıza ya, şurada adam babayı kaldırıma koymuş, kaldırım taşlarını delmişler, vidalamışlar. Yani o zaman zabıtaya niye maaş veriyorsunuz kardeşim? Yani şuraya bak. Her biri kaç bin lira parası babaların. Bu babaları bilmeyen bilen anlasın. <laughs> Bilen de bilmeyen anlasın. Bizim Engin Tekintaş zamanında geldi yüzlerce. Lan ne yapacaksınız kardeşim dedik. Tabi dinlememişlerdi. Niye? Çünkü vardır babanın babası. Burası eskiden neydi? Hatırlayan bilir. İlhanların manavıydı burası. Yıkıldı ve bu sene yapıldı. Kızılaycı, ay ben de yaşlandım iyice galiba ya. Bazı şeyleri hatırlıyoruz ama tamını getiremiyoruz. Burada manav vardı. Şurada Yakup Çiftçi'nin, Berber Yavuz'un dükkanı vardı. Şurada.
Şu müftülüktü güneşin vurduğu yer. Adamlar 70 senelik binayı mantolama yaptılar. Yıkalım da yerine yenisini yapalım demediler. Sonra bir daha yaparız. Bir de üstte çatı katı kat yaptılar. Evet, Sırrıpaşa'da nereye kadar gidelim? Biraz sonra sebze pazarı, eski çarşamba pazarı ya da diğer adıyla kadınlar pazarı. Nerede? Şurası. Bakalım ne zaman yapılacaksa. Şurada eskiden Süzer'in binası diyorduk. Yıkıldı, yerine İdris Yıldız bina yaptı. Şu yüksek katlı binayı. O zaman yanılmıyorsam İdris Yıldız CHP'den belediye meclis üyesiydi. Eski güzelim Ordu taş binası, Süzer'in binası diyorduk da bir müddet orada Türkiye İşçi Partisi, TÜMDER, TÜSTER, işte hatta Taylan'ın kahvesi falan da oradaydı galiba. Filan falan yani. Böyle geziyoruz. Sayın basın burada. Afiyet olsun sayın basın.
Abi gel.
Yok. Canlı yayındayım. Ne haber?
Nevzat abi gel.
Yok yok. Bunlar çorbasını içiyor abi. Biz ne yapalım?
Ben getiririm.
Yok yok, ben canlı yayında hem de geziyorum.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz. Burası Harut Usta'nın bakırcı dükkanıydı. Şu bina. Sonra yıkıldı, yerine yenisi yapıldı ama Harut Usta'ya göre burası, geçen bir sordum, Bakırcılar. Yani Sırrıpaşa Caddesi Bakırcılar Caddesi diye geçiyor diye böyle hayal meyal o da 100 yaşına geldi. Tabii biz de artık <laughs> eskilerdeniz ama sonuç Ordu'da maalesef maziyi anlatabileceğimiz hiçbir yer kalmadı. Yani geçmişimizi aktaracağımız geçmişe ait bir bina yok. Bir tane yok ya. Ya hepsini makyajlı koca karıya çevirdiler. Taş binaları. Ya da yıktılar.
Burası Güzel Ordu simit fırınıydı. Ordu'da amonyaklı simit. Yani görmeyenler görsün diye bir gireyim. Yani şu simit amonyaklı simit. Güzel Ordu açıldı.
Çekirdekli.
Güzel Ordu fırınının ben çocukluğumdan beri bilirim. Böyle amonyaklı simiti var. Değişik böyle çok güzel şeyler var. Kaça simit?
3 lira.
1,5 tane alabiliyoruz mu onu?
2 tane mi?
He, 2 tane ver.
Çok mu yapmış?
Abi bu amonyaklı simide hastayım vallahi. Yani bunu yemezsek olmuyor.
Biraz fazla kızarmış sanki.
Teşekkürler. Şuna. <laughs> Elini mi yakaladım? Ha, bu arada niye böyle şey yaptım? Güzel Ordu'nun taş yaptılar. Taşı mı çıkarttılar bilmiyorum ama.
Sen arabaya koy. Vermese ben götüreyim.
Yani bu taş var mıydı burada hatırlamıyorum ama bu taşları yeni mi yaptırdın? Çok güzel olmuş. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, ben de simitimi aldım. Yani şunu demek istiyorum. Demin diyordum ya. Şu taşı görüyor musunuz? Bakın. Buralar hep taş. Buradaki eski binalar hep taş. Ama mesela şu bina taş bina, görüyor musunuz? Ulan kuyumcuymuş yarın adam. Bu taş binanın altına böyle mermer yapıyorlar. Şunun gibi. Şunun gibi mermer yapıyorlar. Halbuki taş binanın taş özelliğini kalması gerekiyor. Ama kaldırtmıyorlar. Merhaba, ne haber?
Senden haber?
İyi, canlı yayındayım ya. Canlı yayındayım.
Haydi görüşürüz.
İyi, görüşürüz. Yani taş binaya böyle mermer yapılır mı? Ama yaptırıyorlar. Şuraya bak, mesela şuradaki taş binanın altı mermer yapmışlar. Bura Şans Büfe, Ankara Şans Büfe. Evet, Sırrıpaşa Caddesi bu. Yalnız hala Hala ben burası Sırrıpaşa Caddesi olmadan önce ne caddesiydi diye hep merak ediyorum. Kafamda takılı kaldı. Yani şunlar taş binalar anladığım kadarıyla ama içini şey yapıyorlar. Yalı yok, Orta Cami. Durum bu. Oo. Sezgin Hocam, biz de güzel Ordu'da okuduk ama benim okulumu yıktılar dibinden fare çıkıyor diye. Şimdi çocukların oynayacağı bahçe bile yok ya. Sezgin Hocam maalesef bahçe bile yok. Mesela şurası Memiş Akata'nın manifatura dükkanıydı. Daha sonra Şeref Akata burada pideci dükkanı açtı. Sonra satıldı böyle. Ve değişik bir şey yapıyorlar. Yani eskinin eski özelliğiyle kalmasını sağlamıyorlar. Niye? Çirkin buluyorlar. Mesela şu çebilerin, ya bakın şu çebilerin şeyiydi. Rahmetli Sıtkı amcayla gelirdik. Öyle derdi. Burada yanılmıyorsam kardeşi vardı. Ya şuraya bak. Dışına alüminyum yapmışlar. Halbuki tarihi güzelliği farklı. Ama ne yapalım? Diyecek bir şey yok. Çünkü orduyu köylüler bastı. Köylüler yönetiyorlar. Dolayısıyla yapacak fazla bir şey yok. Yani evet. Ben canlı yayını kapatıyorum. Tanrı herkesi koruyor besbelli. İnşallah bizim şehri de korur.